Riskli iller grubunda diğer on yedi ille.
Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar ve İl Protokolü on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümü dolayısıyla vatan uğruna can veren kahraman şehitlerin kıymetli ailelerini evlerinde ziyaret etti. Vali Mahmut Çuhadar Başkanlığındaki il protokolü ilk olarak iki bin yedi yılında Bingöl'de vatani görevini ifa ederken bölücü terör örgütü mensupları ile girdiği çatışmada şehit olan Piyade Onbaşı Ramazan Özen'in ailesini ziyaret etti. Heyet daha sonra bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Adıyaman Merkez Yavuz Selim Mahallesi'ndeki polis lojmanlarında görevli iken silahlı saldırı sonucu şehit olan gece bekçisi Mehmet Ağır'ın ailesini ziyaret etti. Buradaki ziyaretin ardından Vali Mahmut Çuhadar ve beraberindeki heyet bin dokuz yüz doksan dört yılında Adıyaman merkeze bağlı Çokpınar Köyü'nde güvenlik korucusu olarak görev yaparken bölücü terör örgütü mensupları tarafından şehit edilen güvenlik korucusu Hüseyin Ariş ailesini ziyaret etti. Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümü dolayısıyla kahraman şehitlerimizin kıymetli ailelerini ziyaret ettiklerini ifade eden Vali Mahmut Çuhadar, şehitlerimiz milletimizin kahramanları, bizim en kıymetli değerlerimizdir. Onların anneleri, babaları, eşleri, çocukları bizim emanetlerimizdir. Şehitlerimizin hakları asıl ödenmez İse sizlerin de hakları aynı şekilde ödenmez. Eşini, oğlunu, abisini ya da babasını bu topraklar uğruna şehit vermiş tüm şehit yakınlarımızdan Allah binlerce kez razı olsun. Toprağı kutsal yapan, canını seve seve ortaya koyup bizi bugün başı dik, alnı açık bir şekilde yaşatan o şehitlerimizin mübarek kanlarıdır. Bugün bu topraklar üzerinde huzur içerisinde ve özgürce hayatımızı sürdürüyorsak bunu şehitlerimize ve gazilerimize borçluyuz. Onların hakkını ne yapsak ödeyemeyiz. Devlet olarak kapımızda, gönlümüzde şehit ailelerimize her zaman açıktır. Bu vesile ile vatanlarımızın birlik ve bütünlüğü korunması, ülkemizin her köşesinde huzur ve güvenliğin sağlanması için hayatlarını feda eden tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum dedi.